Benim isim anne var ya Peril. Benim isim herkesten bize çok değerdir. Karesmağaz is ismimi çok seviyorum. Hmm. O çünkü herkes ben diyor. Ben Karesma aşık bir insanım. Öyle büyüdüm. Ondan sonra yavaş yavaş sporun her türlü dalına aşık olduk. Kendimizde top oynadığımız için mecbur gördüklerimizi seviyoruz yani. Sonra Emre'ye koyduk bu kızın ismini. On da hani o da sanatçıdır, o da başarılı bir sanatçıdır, güzel bir sanatçıdır, onu da seviyoruz yani. Yani sonra süreç şey oldu, kendi ismi e, değişikliğine başvurdum, Raşit Gezal başvurusu yaptım, eşimkine başvurdum, Talişka yaptım, içimizin olmadı. Yani sporda değil e, beşiktaşlı olmam yani. Ben bütün takımları mesela Melisa Vargas şu kızımın ismi, Fenerbahçeli. Yani ben bugün Melisa Vargas'ı sevmeyen bir insan tanımam yani. Herkes onu sever. Başarılıdır. Onun hayat mücadelesi, onun verdiği sakatlıklardan sonraki büyük bir başarısı. Hani onun gibi bir sporcu zor bulunur. O yüzden çok seviyorum onu başarısından dolayı da şu an kızımın ismini Melisa Vargas koyduk öyle. Quaresma, Anne Maria dediklerinde ben e, çok çok hoşuma gidiyor. Zaten istiyorum da her zaman öyle denilmesini seviyorum. Çünkü ben Quaresma'ya çocukluktan beri aşık bir insanım. Yani o adam e, futboluyla, kişiliğiyle, beyefendiliğiyle her zaman ön plana çıkmış bir adamdır. Bakıyorum sokakta o çağırıyor kuvarecma, o çağırıyor da anne Maria herkes bir şey söylemiyor benden hoşuma gidiyor. Değişik bir isim. Mahalledeki çocuklar da seviyor bu ismi. Çocuklarımın ee, ismini bunları koyduktan sonra yani istiyoruz ki onlar gibi başarılı olsunlar. Onlar gibi sporcu olsunlar. Ya ben sporu çok seviyorum. Tabii sanat dalında olur, ne bileyim bilim olur hangisinden giderse gitsin ama ben sporu daha çok seviyorum. Yetenekleri varsa spora ben her türlü ellerinden gel elimden geleni yaparım onlar için. Ama yetenekleri başka bir şey giderse yapacak bir şey yok. Yani tabii ki isterim ileride Melisa Vargas gibi büyük bir voleybolcu olsun veya büyük bir sporcu da olur, futbolcu da olur. Kovarajma yine oğlum yine isterim. Bu da isterim sanatçı olsun. Hiç fark etmez yani. Yeter ki bir dalda başarılı olsunlar. Hani ellerinde tutar her şeyi yaparım onlar için. Yani çocuklarımız geleceğimizdir. İsteriz bir dalda bir şeyler olsun ya yani sporda, voleybolda. Ço e, çocuklarıma bu isimleri verdiğimde yani e, eşimin de illaki bir tepkisi oluyordu başta. Zaten kuha sonra alıştı da artık o da e, ne yaparsam sesini etmiyor. Ne istersem yap yapabiliyoruz. Yani onun da tabii e, kararına, e, kararımıza saygı gösteriyor da. Onu da tabi ufak bir görüşünü alıyoruz. Zaten benim hocam aklıma daha doğrusu şurada çocukluktan beri hayalimde büyük bir futbolcu olmak vardı. Sporla çok çok ilişkiliştirdik. Oluyorduk da ondan sonra küçüklükten e, bir 14 yaşında bir elektriği çarpma sonucu bir gözümü kaybettim. Şu an görme engeller liginde zaten oynuyoruz Çankaya'da. Yani orada çok büyük bir hayalim vardı sporcu olmak istiyordum. Kimse hani sormuyor sen bu çocukların ismini niye koyuyorsun, niye sporcu ismini ne koyuyorsun, niye falan filan ismini koyuyorsun. Yani benim hayalimdi. Ben sporcu olmak istiyordum. Olamadım. Yani şu an olduk da görme engeller liginde oluyoruz kendi çapımızda. Yani ama büyük bir sporcu olamadık. İstiyoruz ki bizim çocuklarımız bari bir bir şey olsun. İşte hani onlar sporcu olsun benim hayalimi gerçekleştirsinler. Yani artık onlar hayal değil kendi hayalim için onları yetiştirmeye çalışıyorum. Yani bu isimler de Tamamıyla zaten oradan geliyor. Çok seviyordum Kuvarecma'yı. Ben olamadıktan sonra dedim inşallah çocuğum olur. Küçükken de öyle çok küçüktüm. İnşallah çocuğum olur. Onun ismini Kuvarecma e koyacağım. Ve onun gibi büyük bir sporcu yapmaya çalışacağım onun. Tabii ki inşallah yeteneği varsa olur o şekil. Bu isimler de oradan aklıma geliyor Kuvarecma'dan sonra. Sonra var e, Enmeri geldi. Enmeri de güzel. On numara bir başarılı bir sanatçıydı. Öyle görüyorduk videolarda, videolarda. Ve çok beğeniyorduk. Kızıma ismini verdim. Misal diyelim ki bugün Mustera'yı sevmeyen bir insan bulamaz. Hani Kuvarecma'dan sonra bir oğlum olsa Talişka bir önceliğimiz ama sonra Mustera koymayı çok isterdim. Erkek çocuk olmadı. Biz de gittik şu anki gündem Melisa Vargas. Melisa Vargas şu an popüler, çok çok popüler bir sporcu. Onu koymaya çalıştık. Yani bir 8-11 tane yapmayı düşünüyorum abi. Ben çocuk çok seviyorum. Yani artık hangisinde tuturduysa illaki bir tanesi bir şey olur. Yani bir sporcu olur. Belki biri hayalimi gerçekleştirir yani. Biri bir başarılı sporcu olduktan sonra yani onların da güzel bir hayatı olduktan sonra benim için sorun değil yani. Bilip bilmeden yorum yapmasınlar. Bak sizi mahkeme veririm. Verdiğim her şekilde de dava açabilirim size. Bana her ettiğiniz küfürde para kazanıyormuşum. Buradan haberim sonradan avukatlar beni aradı. Dedi ki bak sen sana atılan küfürlerden bir sürü para kazanabilirsin. Dedim yok baba benim ihtiyacım yok lazım değil. Eğer bir daha öyle bir şeyler duyarsam. Sizi direkt avukatlarla ilgili direkt dava ederim, sizden gelen tüm parayı alırım, Beşiktaş'a bağışlarım, Ahmet Spor'a bağışlarım. Sonra Melisa Vargası için de Fenerbahçe'de bağışlarım. Güzel güzel topçuları alırız, sonra sizin tuttuğunuz takımları yeneriz. <laughs> yani bana küfür etmeyin, bilip bilmeden de konuşmayın, bu benim hayalimdi. Siz de kendi hayalinizi kendiniz gerçekleştirin yani. Benim hayalim vardı, kaza geçirdim, gözümü kaybettim. Yani o yüzden sporcu olamadım. Ben 8-9 yıl boyunca full tedavi gördüm, ameliyat oldum. Ankara'larda gez, git, gel, git, gel. Buradan bir ayağımız burada bir ayağımız Ankara'da 11-12 yıl boyunca e, tedavi olduk. Olamadık sporcu. Ondan sonra yavaş yavaş bu görme engeller ligini keşfettik. Orada bizi götürdü. Son 2-3 yıldır orada top oynuyoruz. Yani. Orada resmi sporcuyuz. Santifor oynuyoruz orada. Ee, geçen yıl dört e, 4 maç oynadık. Elendik zaten 3. olduk. Orada gol kralı oldum. 11-12 gol atarak. Aa, yine Fotoğraf çekmiş miydi?